Selam arkadaşlar. Tekrar bir video çekeceğiz. Toplulukta da bahsettiğimiz gibi bir süre ara vermek durumunda kalacağız. Gerek güncel konularda, gerekse kendimizin güncel durumlarıyla ilgili biraz sorunlarımız, sıkıntılarımız var. Onları gidermeye çalışacağız bu zaman zarfı içerisinde. Şimdi özellikle bu videomuzun içeriğini ve son safhada olan son düzlük diyebileceğimiz bir video olacak kardeşlerim. 2-3 konuyu içine alacaktır. Bu konu başta Zülkarneyn Mehdi Aleyhisselam olmak üzere önümüzdeki verdiğimiz tarihler var. Bunların açılımını ve olasılıklarını da değerlendirerekten sizlerle paylaşmış olacağız. İnşallah dediğim gibi Rabbim sizlerden razı olsun. Dualarınızı eksik eylemeyin. Biz de sizlere duacıyız. Şimdi güzel kardeşlerim, biz Rabbimizin ayetlerinden, surelerden ve hadislerden özellikle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 2022 yılı en son 2022 yılının sonuna doğru dedik. Eylül 12'de Rus işgaliyle yıkılmaya başlanacağını belirtmiştik. Yani bu yıl yıkılış süreci tetiklenecek. 2023'te yıkılacak. Yıkıldıktan ve İstanbul işgal edildikten sonra Hazreti Mehdi Kur'an'daki adıyla Zülkarneyn Aleyhisselam zuhur edip inşallah kendi devletini kuraraktan Türk'ü devletlerini arkasına da alaraktan, arkasına derken Türk'ü devletleri de onun askeri olacaktır. Onlarla birlikte hareket edecektir. Herkes ona tabi olacaktır. Bunlar gönüllü tabi olacaklardır. Bu oluş nasıl olacaktır? Bir anda tüm Türk'ü devletler tabi olmayacaktır kardeşlerim. Sırasıyla işte genel bir toplam olarak bu videoyu işliyoruz. Hani balığın, öküzün sırtındaki dönem bitti. Şimdi balığın sırtına geçiyor hükümdarlık. Balığın sırtına geçmesi de hükümdarlık Azerbaycan üzerinden devam edecek. Dedik başkentinde Kars olacağını defaatçe belirtmiştik. Burada da işte Kehf suresinde de Rabbimizin belirttiği gibi onların sayıları 3 artı 1 dediği işte 3 devlet artı örneğin Azerbaycan, bugünkü adıyla Türkiye Cumhuriyeti olsa da önümüzdeki yılda ne olacağını tam bilmemekle beraber diyelim Anadolu artı diyelim Özbekistan, bir de köpeklere dedik Kıtmir yani Kıbrıs.
Böyle başlayan bir oluşumla hani NATO'nun kuruluşu gibi, Avrupa Birliği'nin kuruluşu gibi ve diğer devletlerin kuruluşu gibi belli sayılarda. Önce 3+1 olacak. Sonra diğer iki kriterler de. Kriterler de nedir kardeşlerim? Şer'i hükümlerin uygulanabildiği kriterlerdir bunlar. Rabbimizin İslam'a girerekten Rabbimizin emir ve yasaklarına yerine getirecekleri kolaylaştırılacak. Bunlar sağlanmasıyla birlikte bu yapının içine alınacaktır. Bu şekilde düşünün. İnşallah daha sağlıklı olacağını anlarsınız. Şimdi bunu da böyle belirtelim inşallah. 3+1, 5+1, 7+1 ve en sonunda Rabbimizin dediği gibi onların gerçek sayısını Rabbimiz bilir. Biz bunu da tüm bağımlı, bağımsız Türkiye Cumhuriyetlerinde bir araya gelmesiyle, yani toplamda 16-17 devlet yeryüzünde olduğunu ve bunların tamamı da birleşmesiyle bir harita ortaya çıkacağını, bu haritanın da kurt olduğunu, kurt şeklinde olacağını belirtmiştik. Yani bu yıllar öncesinden bizim tespit ettiğimiz, Rabbimizin lütfu ihsanıyla ortaya koyduğumuz bir kayıtlı belgedir. Videolarımız olarak da sosyal medya olan YouTube'da duruyor. Bu bir kenara. Konunun bir tarafı bu. Diğer tarafına gelince kardeşlerim, özellikle Hazreti Mehdi Aleyhisselam ha çıktı çıkacak, o tarih verildi, bu tarih verildi diye çok ortada yaygara yapanlar var. Her gün her gün aynı şeyleri video çekenler var. Onlardan da size kına geldiğini biliyorum, görüyorum. Zaten düşünün bunu, herkes doğruyu arıyor, aramaktadır ama işte maalesef insanları aldatmakta üzerlerine yok bu insanların. Bilmedikleri şeyin peşine koşuyorlar. Biz inşallah bu videomuzda da hem bir nokta koymuş olacağız, hem de belki de bu sayfayı bir daha açılmamak üzere kapatacağız bize göre. Çünkü bugüne kadar kimsenin veremediği, kimseye nasip olmayan bilgiler sizlere vermiş olduk, aktardık. Bunu ancak akıl sahipleri, ilim sahipleri ve araştırıp ortaya koyan, yapboz parçası gibi bir araya getiren aklı, gönlü, idrakı açık olan kişiler bilebilir. O nedenle herkesten de bunu beklemiyoruz zaten. Şimdi yine bu yılla ilgili başka bir şey daha söylemiştik geçen videolarımızda. Özellikle hani 12 Eylül'e gelelim kardeşlerim. Şimdi 12 Eylül dediğimizde Rusya'nın biz bunu bir rüyaydı, defaatça da anlattık. Rüyada dedi ki 9 Eylül Yani Eylül derken 9. ayın 12'si diye gördüğümüz bir rüya ile dedik ki Ruslar bu tarihte girecek. Şimdi rüya tabirlerinde kardeşlerim, bakın ben bütün bu olup bitenleri anlatırken değil, bu ilmi konularda Rabbimin lütuf ve ihsanıyla %90-95'e yakın ortaya koyabiliyorum dedim. Bu sözümün de yine arkasındayım. Yine 12 Eylül gelmeden hani bazı şeylerde insan ya bu tarihlerden tutmadı gibisinden söylemlere karşı da geliştirilen bir argüman değil bu söyleyeceğim. Yani öyle bir derdim de yok yani. Çünkü şöyle rüya tabirlerinde kardeşlerim, hani bilen biri olarak diyorum, bazı rüyaların tersi çıkar. Örneğin rüyada ağlarsınız, sevineceksinizdir. Rüyada gülenleri görürseniz üzülecekler. Rüyada kadın görürsünüz erkek olur. Erkek görürsünüz kadın olur. Gibi bu tarz belli başlı şeyler vardır. Tersi çıkan konular oluyor. Bir de rüyaları ne demiştik? Rüyayı görürsünüz, önce finali görürsünüz. Sonra o finale nasıl geldiğinizi anlatır. Oysa ki hani rüyanın ilk gördüğünüz en sonunda olacak olaydır. Yani diyelim 20 yıl sonra olacak olayı önce size gösterir. Sonra o oraya nasıl geldiğinizi anlatır. Yani rüya Arapça gibi tersten gelir yani. Rüyanın özü de bu. Buradan baktığımızda bir terslik de burada asıl terslik yani insan Türkçe gibi filmler gibi izle başı finale git değil. Rüyada tam tersine. Filmin sonunu sondan alıyor, akışını öyle anlatıyor. Ama öyle anlatıyor ki insan bunu anlayıp idrak edebilecek potansiyelde değil. Ancak Rabbimizin bize verdiği ilimler çerçevesinden, yılların tecrübesi çerçevesinden bunu ortaya koyabiliyoruz. Burada da ben şahsen 12 Eylül dedim. Bu videolarda var. Çoğu yerde de söyledim. Bunun tersi geçen şeylerde, durumda vesaire de paylaştım. Hani 12.09 diye verilen tarih veya tersi neydi? Rüya bağlamında tersine baktığımızda 09.12, yani 9 Eylül ile 12 Aralık arası en son 9 Aralık'a işaret ediyor. 9 Aralık olma olasılığı daha yüksek. Neden? Çünkü dediğimiz gibi Hz. Mehdi Aleyhisselam yani Zülkarneyn Aleyhisselam daha yani özellikle ikinci çıkışı olmadı. Yani toplamda 3 çıkış olacak. Biri 2019 itibariyle Allah'ın ona verdiği ilimler çerçevesinde işte buna sosyal medyada diyebilirsiniz. Buradan insanları irşat etme, doğruya götürme, bilinçlendirme, hak ve hakikati anlatma adına çıkacak. 2019 onun çıkış yılı.
2022 ve şu anki dönem, hani Zülkarneyn zamanı diye de yanında görüyorsunuz ya. Bu zaman, şimdi önümüzdeki zamanın tarihini de vereceğim. Bu zaman da ikinci çıkış zamanı. Kendini gösterecek. Bunu özellikle TV'lerde görme olasılığımız çok yüksek. Hamdolsun Rabbimiz bilir, TV'lerden çıkacak. Bu meşhur tanınmış bilinen kişilerden nasibini alacak. Çünkü Allah'ın takdiri burada hadislerde de bu şekilde anlatılıyor. Hani nasibi var dediği ünlülerden yana onlardan bir kazanç, ilimden yana bir kazanç elde edecek. Üçüncüsü gerçek anlamda zuhuratta dünya egemenlik hakim olma dönemidir. O da 2023. Şimdi Hicri yıla vurduğumuzda bunları, yani 9 Muharrem, hani 10 Muharrem diyorlar, 8, 9, 10 Muharrem diyorlar ya. Biz bunu 9 Muharrem bazlı alıyoruz. Biz hani başkalarına, hani ne hadiste, evet Muharrem'de çıkacak bir, iki Ramazan'da diye iki hadis var. Biri evet <laughs> Muharrem'de olacak. Yani üç çıkışın biri diyelim Muharrem'de olacak. Ben kendi tarihimdir bunu veriyorum. 9 Muharrem, yani 8 Muharrem'de değil, 10 Muharrem'de değil. 9 Muharrem diyorum. 9 Muharrem Hicri 1444 yapar. Hicri takvim olarak. Gireceğiz. Şu an 1443'teyiz. Gireceğiz. Ya bir 15 gün falan 20 gün sonra gireceğiz inşallah. Buradan başlayıp özellikle 6 Cemaziyelevvel 1444, yani 12 Aralık'a kadar olan zaman zarfı yaklaşık 4 ay. Bu özellikle 9 Muharrem 1444'ün miladi takvim olarak da 11 Ağustos'a denk geliyor. Ağustos'un 11'i ile, yani siz hicri takvimden anlamayanlar, kafası karışanlar için diyorum. Yanında ekranda var zaten, onu da görüyorsunuz zaten. 11 Ağustos 2022 ile 12 Aralık, 9 Aralık 2022 arası ikinci zuhuratın kendini göstermesinin, insanların onu tanımamasının, hedef tahtasına koymasının, özellikle Sufyan taraftarlarının özellikle saldırılarına uğramasına kadar gidecek bir süreç bu. Buradan hareketle son safhaya Rusların İstanbul'u işgaliyle, özellikle bu neden İstanbul işgali olacak? Hani ülkenin başka yerleri de risk altında ama O eskiden de kardeşlerim, ülkeleri komple işgal etmek eskiden de hadis var. Hatta şey var, ayetler de var. Ben hadis üzerinden diyorum. Eski kadim büyük şehirler yok olacak, yeni şehirler inşa edilecek. Artık bir ülkeyi komple işgal edebilecek hiçbir güç, devlet yoktur. Ancak bir ülkenin önemli başkentleri, önemli şehirleri veya da kendilerine hedef koydukları şehirler işgal edilebiliyor. O da bir zaman alabiliyor. Eskiden 3 günde, 5 günde ya da 2 saatte bile teslim olan ülkeler vardı örneğin. Artık bu dönem o dönem değil. Yani o nedenle bir İstanbul'un işgali ile Türkiye Cumhuriyeti çökertilebilir. Ki sistem olarak, ekonomik olarak, mağlubiyet anlamında. Yani bütün ülkeyi yakıp yıkmalarına, işgal etmelerine gerek yok. 2-3 şehre müdahale edilmesi örneğin Ukrayna'da gördüğünüz gibi ya da işte Irak'ta olanlardan dolayı. Yani belli başlı büyük şehirlere yapılan saldırılar, hedef alınan yerler. Şimdi burada da bu. Yani evet, İstanbul başta olmak üzere Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu potansiyel Rusların saldırabileceği, girebileceği yerler. Bunu da belirtelim yani. Ama net söylüyorum, biiznillah Rabbimizin lütfu ihsanıyla 2022'nin son dördünde, Hicri 1444'ün de ilk dördü oluyor. İlk dört ayında bu işler başlamış, tetiklenecek. Bu 4 ay içinde olmadık olaylar olacak. Yani bunu bir sürü şey anlatabilirsin. Ben bazı videolarımda bazı konuları geçtim ama onları da bunun için alıp tekrar anlatmak istemiyorum. Yani bu 4 aya çok şey gebe dünya. O nedenle giderek kargaşaların artacağı da özellikle, sıkıntıların artacağı da, virüsün tekrar hortlamasını zaten duyuyorsunuz. Eylül okullar açılmasıyla tekrar kapanması dönemi o döneme denk gelebilir. Tekrardan kapanma yani vesaire, bunlar da olacak. Ama ekonomik ve şeylerden böyle düşün, iyice tadımız tuzumuz kaçacak. Canımız sıkılacak. Artık kiloyla alma dönemi bitebilir kardeşlerim. Taneyle alınabilir. Çünkü parası olan olmayan gibi vesaire bu durumlar iyice ağırlaşacak. Ben kardeşlerim daha önce söylemiştim. Mayıs'tan itibaren tedbirlerinizi alın. Almaya devam edin. Çünkü şu an her şey çok iyi gidiyormuş gibi bir hava var. Öyle aldanmayın. Bu ölecek hastanın bazen iyi olduğu gibi böyle bir dinlenir, kendine gelir gibi olur ya. Bu o hallerdir. İşte mevcut iktidarında, yandaşlarında insanların ağzına bir parmak bal çalıyorum ayağıyla ortamı farklı bir şeye çekmeye çalışmasına aldanmayın. Yıkım var. Şu an çok büyük bir yıkım var. Ve insanlar işlerinden olmaya başlayacak. Akın akın işten çıkarılmalar da başlayacak. Büyük şirketler küçülmelere gidecek. Bunların hepsini göreceksiniz kardeşlerim. Bu önümüzdeki 4 ay içinde çok şey olacak. Hani aklınıza gelmeyecek. Yani hızlandırılmış kurs gibi düşünün. Bugüne kadar olanları bu süreçte de hızlandırılmış kurs olarak düşünün. Ve burada dediğimiz gibi Zülkarneyn Aleyhisselam zamanı olaraktan biraz da o arada çıkması, görünmesi, ilk başlarda tam anlamıyla tanınmamasa da televizyonlarda göründüğünde zamanla artık herkesin diline düştüğü zaman da insanların dikkatini çekecek. Bu sefer işte istenmeyen kişilerin de hedefi haline gelecek. Yani buradan bunu defaatçe bazı arkadaşlarımıza da söyledik. Hani hapsolacak, edilecek böyle bir şey yok kardeşlerim. Aynı <clears throat> dediğimiz gibi bunu tekrar ediyorum. Alacalı, Kumral olayı var şu an gündemde zaten. Topal olayları var. Kumral olayı da bitti bitecek. Onlar da biraz daha hızlanabilir bu süreçte. Topal'ın Kızıl Kumral olayları. Dördüncüsüdür Hz. Mehdi Aleyhisselam Sufyan'la mücadelesinde. Sufyan bunlara galip gelecektir. Ama Mehdi Aleyhisselam dediğimiz Zülkarneyn Aleyhisselam'a karşı galip gelemeyecektir. Hatta onun için yakalama kararı çıkarma durumları olduğunda da bu toprakları terk etmek durumunda kalacaktır. Bunun sebebi de işte Kabe'ye gidebilme, hac veya umre anlamında. Özellikle ben bunun umre olduğunu düşünüyorum kardeşlerim. Çünkü bu ülkede zaten diyanet bazlı gitmekte biraz zor gibi gözüküyor. Yani çünkü biraz farklı işliyor. Suudi Arabistan, Türkiye ilişkileri vesaire. Yani bütün bunları da içine koyduğumuzda bu önümüzdeki 4 aya angaje olun. Olup bitecekler bu bağlamda değerlendirin kardeşlerim. Özellikle mesela bu ev konularındaki pahalılık vesaire. Yani bunların da yaşanabilir, taşınabilir bir şey olmadığını herkes görecek. Bunu ben de yaşıyorum kardeşlerim. Allah'ın mülkünü mülk edinenler, kendilerince emanetçiler ama mülk edinenler Allah'ın kullarına zulmediyorlar. Bunun da sebebi hikmeti, çünkü Rabbimiz bu defaatçe benim 2 yıl önce yaptığım bir videoda ne dedim?
Dünyanın veya ülkemizin %99'u inkarcı, kafir, Müslüman değil. O zamanlar bana hani bunu diyenler de oldu. Ha, bir tek sen mi Müslümansın diyenler. Bugün bizim o sözde ne kadar doğru söylediğimizi, haklı olduğumuzu ortaya koyuyor. Kafire ayrı, zındığa ayrı, dinden çıkana, fasığı ayrı, münafığı ayrı. Bugün görüyorsunuz olaylara. Yani bunlar Müslüman işi değil kardeşlerim. Tepeden tırnağa herkes Allah'ı, dini, dinayeti, çıkarı menfaati doğrultusunda kullanıyor. Baktığında da zerre miskal hiçbirinde ne Allah'ın, ne dininin, ne emirlerinin yeri yoktur. Çünkü namaz diyor insanı günahlardan alıkoyar. Namaz kılanları görüyorsunuz değil mi? Yaptıklarına bakın. Niye alıkoymuyor? Çünkü namazları namaz değil. Allah'ın bir emrine evet diyorlar, kemkümle, diğerine kabul etmiyorlar. Yani konu uzun geniş, dağıtmak istemem. Dediğim gibi pür dikkat, özellikle 11 Ağustos, 9 Muharrem kardeşlerim. Hani bunu da böyle özellikle hani ya bugüne kadar hani benim bir videom daha vardır. Yani şeyde short diye görüyor, kısa video olduğu için. Hani bir hadis vardı. Hicri 1436 ile Hicri 1441 tarihler arasında çıkar olayı, evet. O 2019'dur kardeşlerim. Bunu not edelim. Ona da bir gönderme yapayım. Sonra hani bazı kardeşlerimiz oradan alıp buradan getirerek bir şeyler önümüze koyuyor da biz bugüne kadar ne dediğimizi, neleri ortaya koyduğumuzu biiznillah hepsini bilenlerdeniz, aklımızdadır, yerimizdedir. Yani biz bunu dediğim gibi Rabbimizin lütfu ihsanıyla yaptık. Bizde de keramet yok yani. Onu da belirtelim. Bu ikinci dönem hani burada ABD'de olacak değişiklikler, içeride olan sıkıntılar, dünya genelinde zincirleme, tetiklemelerin olacağı ki özellikle hani bunu ben daha önce hiç bu Amerika'nın başına geçecek kadın Melike ile ilgili söylediğimde daha seçimlere aday bile şeylikleri yoktu doğru düzgün söylerdik. Şimdi burada özellikle bu kadının Hintli olması, Hindistan, hani Obama'yı getirdiler ya zenci diye Afrika falan filan. Burada da Hindistan'ı tetikleyecekler. O yüzden 2022'de Kamala Harris'i göreceğiz demiştik. Görme durumumuz var. Yılın sonuna kadar da olsa bunu görme durumumuz var. Çok yüksek. Çünkü bunu geçen videomuzda işledik onu. Hintli olmasından dolayı özellikle de getirilmesinin sebebi çünkü Amerika'nın Çin ve Rusya üzerine baskı kurabilmesinin bir başka şeyi de Hindistan'dır. Ama bu ters tepecek. Çin orada hepsine domino taşı gibi etkisiz hale getirecek. Oradan bu tarafa doğru yıkım başlanacaktır böyle. Yani yıkım doğudan geliyor. Korona da doğudan geldi. Bunu bilelim yani. Böyle düşün. Bir top attınız. Futbol topu gibi düşün. Duvara çarptı. Duvar orası. Çünkü yıkamadı orayı. Duvardan geri gelirken de geldiği yerleri yıkacak yani. Bir hadis de var yani. Hatta Hadistir bu. İşte Çin'in helakı Hindistan'dan, Hindistan'ın, İran'ın helakı Hindistan'dan, Hindistan'ın Çin'den diye gelip işte Türk'ün Anadolu'nun da işte İranlılardan geleceğini helakının diye böyle zincirleme gidiyor. O nedenle dediğimiz gibi Hintli kadın boşuna gelmeyecek kardeşlerim. Bunun sebebi dediğimiz gibi Hindistan'ı tetiklemek, potansiyel nüfusunu Çin ve Rusya üzerinden, Türkiye Cumhuriyetleri üzerinden, işte Pakistan, İran, Afganistan üçlemesinden buraları tetiklemek, dünyayı aynı anda tüm kargaşalara gark etmek. Amaçlanan, planlanan bu kardeşlerim. Bunlar planlarını yürütürken Rabbimiz de planlarını yürütüyor. Herkesin, her faninin, her cahilin, her bilgisizin, her zalimin, her azmışın bir planı var. Rabbimizin de planlar üstü planı vardır. Biiznillah onu herkes yaşayıp görecek. Ve o herkes de bundan nasibini alacak. Almasa da aldıracak Rabbim inşallah. Çünkü artık af yok. Ceza dönemidir. O nedenle kurtuluş yok. Herkes yaptığının, ettiğinin, biçtiğinin cezasını çekecek. Yeni sistemde dediğimiz gibi defaatçıda bunun bedelini hem dünyada ödeyecekler hem ahirette ağır ödeyecekler. Yani önümüzdeki özellikle dediğim gibi Muharrem 9, 11 Ağustos ile 9 Aralık arası kardeşlerim. Kendinize hazırlayın, imkanlarınızı hazırlayın. Özellikle Eylül'den sonra, Eylül'den bak bunu da diyorum. Eylül, Ekim gibi, Ekim ayında da olabilir. Bankalarda paraları olanlar paralarını çeksinler kardeşlerim. Altına yatırıyorsanız altına yatırın. 24 ayar gram altın ya da 22 ayar işlenmiş bilezik tarzı. Kesinlikle bankalarda da paralarınızı bırakmayın. Çünkü geçenlerde bir örneği oldu Çin'de. 10 kaç banka yaklaşık kaç bankada 10 milyon kişi hesapları sıfırlandı. Yani bu hastalık gelmeden hani öksürürsünüz, ıskırırsınız bir işaret verir ya sizin hasta olduğunuza dair. Bu da büyük olayların olmasının arifesinde bir gönderme, bir deneme, bir işte mesajdır. Yani bunu da iyi algılayın kardeşlerim. Ya diyeceksiniz ne paramız var? Ne ki olursa 1000 lira da olsa, 500 lira da olsa kardeşlerim paralarınızı bırakmayınız. Tazminat alabilecekler bu Eylül ayı itibariyle iş yerlerinden tazminatlarını almalarına baksınlar. En geç demiştik işte. Emekli olmak isteyenler olabilecekler beklemesin devletteyken. Emekli olup toplu paralarını alsınlar kardeşlerim Eylül itibariyle. Çünkü Aralık kurtuluş yok. 12 Eylül 9 Aralık arası 9 Aralık son kardeşlerim. Bunun önü Nettir bu. Yani fazla bir tarif vermeye gerek yok. Zaten 4 konuda bu yıl yıkılışın tetikleneceği. Eylül ayı da bu yılın içindedir. Aralık ayı da bu yılın içindedir. Ama bu miladi yılın içindedir. Ama baktığımızda ikisi de aslında Hicri 1444'ün içindedir. Yani bunu net şey yapalım. Özellikle Hicri 1444 demek topladığınızda 13 rakamı çıkar. Bunlar da işte bu gayrimüslimler için uğursuz rakamlardır. 13 rakamı. O nedenle bunun da bir hikmeti, hani bu rakamsal işlemler yapıyorlar ya. Oradan bunu, buradan bunu şey yapanlara da bir kapı açalım buradan. Buradan kendilerine bir yol bulabilirler, iş yapabilirler. Hicri 1444 dediğimiz gibi 13 rakamına denk geliyor. O nedenle kardeşlerim bunu da iyi değerlendirin derim. Yani genel itibariyle toparlarsak kardeşlerim, konumuz, durumumuz bu. Artık dönülmez akşamın ufkundayız. Herkesin planlarının ters tepeceği, Rabbimizin planının devreye gireceği sürece giriyoruz. Bunu ayan beyan göreceğiz. İnşallah dediğim gibi kardeşlerim, diğer eski videolarımızı da bu arada izleyip tekrar bilgilerinizi tazeleyebilirsiniz. Sadece Mehdi videolarını izlemeyin kardeşlerim. Bilmedikleriniz çok konular var. Yanlış bildiğiniz çok konular var. Onlara da diğer videolarımız ışık olacak. Size yol gösterecektir. Bu arada dedik bir süre gözükmeyeceğiz. Gözükmediğimiz dönemlerde de kardeşlerim inşallah hani yazın hemen dönemeyebilirim. Malum biraz başımız yoğun. Müsait olunca elimden geldiği kadar döneceğim, cevap vereceğim. Ama daralmayın, gücenmeyin. Çünkü hakikaten şahsın içinde, ailenin içinde biraz sorunlu günler yaşıyoruz. Ne anlamda? Hani ev konusunda özellikle. Hani iş konusunda işimiz var ama malum kiralar konusunda çok yüksek olduğu için hani ücretimiz de yetersiz kalıyor. Bütün bunları oturtmaya çalışacağız. Rabbimiz dergahında bir kapı açtığı zaman inşallah. Bakalım Mevlam neyler neylese güzel eyler kardeşlerim. O nedenle hani biraz sizlerle ayrı kalacağız. Ama Rabbim nasip ettiği müddetçe de <laughs> yapabileceğimiz videolar bizlere nasip olacak çerçevelerde videolarımızı hazırlayacağız. Bu sıkıntılı dönemimizi aşar aşmaz da tekrar sizlerle buluşmak istiyoruz. İnşallah Rabbim o günleri de gösterir. Ben bugüne kadar bizi takip eden, bizi izleyen herkese sevgi saygılarımı, teşekkürlerimi sunuyorum. Bu süreçte Rabbim hepinizin ve hepimizin, ailenizin yar ve yardımcısı olsun. Rabbim müminlerle, doğrularla beraberdir. Onun haricindekiler kendini bir şey zannetmesin. Rabbimizin katında bir kıymeti harbiyeleri yoktur.
Bunu bilelim. Hani hep söylerler, Rabbim der duanız ve şeyiniz olmasa. Rabbim kimin duasını kabul edeceğini de bilir. Sen hırsızlık yap, zalimlik yap, zulüm yap, hak ye, hukuk ye, eziyet et. Ondan sonra ben dua edeceğim, Rabbim benim duamı kabul et. Sen kimsin ki senin duanı kabul etsin? Sen Rabbinin hangi rızasını, emrini yerine getirmişsin ki senin duanı kabul etsin? Dediğimiz gibi kardeşlerim, inşallah hayırlara vesile olmuşuzdur. Bir başka videoda kavuşmak üzere Rabbime emanet olunuz. Selam ve saygıyla.